bir ağabeyimizi hapse atmışlar. Bu kitapları yazanlar. Bir ağabeyimizi, Hüsrev ağabeyimizi içeri atmışlar. Katillerin içine, katiller böyle. 25 tane katil bu adamlar idamlık. Ama temizden karar bekliyor, tasdik bekliyor. Şimdi nasıl var ya bekliyor o Tabi bunlar orada şimdi idam kararı yemişler ya. Artık adamlar bıkmışlar yani el gelen gardiyana söylüyor, yemeği suratına fırlatıyor. Kovalıyor yani bu hale gelmişler. Kimse giremiyor koğuşlarına. Getirmişler o ağabeyimizi de o katillerin içine koymuşlar. Demişler bunlar bunu öldürürler burada. Biz de deriz öldürdü mahkumlar. Kurtuluruz. Getiriyorlar oraya atıyorlar. Şimdi o da orada seccadesinin üstünde bir iki gün yatıyor, kalkıyor, namaz kılıyor, okuyor filan. Bu koğuşun ağası yani efesi, dam derler. Geliyor diyor sen diyor Hoca mısın be diyor. Eh demiş bir şeyler okumaya çalışıyorsun E bir soru sorayım size O zaman demiş sana demiş. E sor demiş. Ben demiş iki kişiyi öldürdüm. Şunu yaptım, bunu yaptım, bunu yaptım. Benim demiş durumum ne olacak demiş. Bana var mı bir kurtuluş falan. Sen demiş nerelisin? Ben demiş Karadenizliyim. Ha demiş Karadenizliysen deniz görmüşsündür sen demiş. E gördüm tabii demiş. Sen demiş denizden bir bardak su alsan Denizin suyu azalır mı? Azalmaz demiş. Bir bardak su döksen deniz taşar mı? Taşmaz demiş. Allah'ın rahmeti o kadar geniş ki demiş senin günahların o bardak su gibidir. Sen Allah'a samimi olarak tövbe eder, istiğfar eder. Tövbe edersen Cenab-ı Allah affeder. Affeder mi demiş? Affeder. Demiş. Vaat ediyor demiş. Adama birdenbire yeni bir kapı açılıyor. Böyle bir hayat kapısı. Ondan sonra dönüyor oradaki mahkumlara olan diyor, mahkumlar işte artık kendi lisanıyla. Ulan demiş, beni affeden Allah sizi haydi haydi affeder. <laughs> Hepimiz demiş, hoca geldi, namaza başlayacağız. Zaten korkuyorlar bundan. <laughs> demiş, hepiniz abdest alacaksınız. Rusul abdesti, boy abdesti alacaksınız. Ondan sonra demiş, hoca burada namaz başlayacağız. Ay da su taşı tutuyorlar, altta salıyorlar mı? <laughs> tabii hocam ne hakkında? Şimdi tabii onun sarığı var mı? Sarığını sarıyor tabii. Bunlar bakıyorlar hocam diyorlar bizde yok. Onlar da çarşafları yırtıyorlar. <laughs> Zannediyor. <gülüyor> Zannediyor. Çarşafları yırtıyorlar, onlar da sarıyor. <laughs> olmaz herhalde bunu sarmadan. Herhalde olmaz. Bilmiyor ya bir şey. Ondan sonra böyle. Sonra bir gün demiş, burada bir tesbihat yapıyor namazdan sonra. Onları kısa kesiyor namazdan. Dua fed, yani. yok yani kaldırıyor. Kendisi tesbihat yapıyor. Hemen yani şu hocam demiş, hem bir şeyler mi rıldanıyor? namazdan sonra demiş. O demiş, güzel bir şeyse biz de okuyalım. Ya demiş, siz demiş, sıkılmayasınız diyor. De. Yok demiş, yani sıkılacağız. Ne işimiz var burada? <laughs> demiş, sen bağıra bağıra söyle, biz de arkadan takip ederiz. Estağfurullah. ya Cemil'i ya Allah, ya Cemil'i ya Allah. Ya Karib'i ya Allah. Hepsi <laughs> birden. Ağabey bir ses çıkıyor, şey diyor, hapishanem diyor, koş be isyan var kalbimde, oradan sesler yükseliyor. Geliyor adam bir bakıyor, Allah, hepsini sarılıp diyor. Efendim diyor, oradaki hoca diyor, hepsini diyor, kendi gibi yapmış, hepsi namaz kılıyor. Ne? Hepsi namaz kılıyor, namaza başlamışlar. Çabuk gidin hocayı alın oradan. O kadar sağlıklıydılar. Geliyorlar diyor, hocayı alacağız buradan. Diyorlar, biz yirmi kişiyiz biz. 25'imizi öldürmedikten sonra hocayı alamazsınız. Hocam, defol! <laughs> demiş bizim hocamız. <laughs> ya o adam diyor ki topla yatakları 25 tane yatağı üst üste koyuyor. Hocam sen burada yatacaksın. <gülüyor> <gülüyor> diyor, üç gün diyor sen yerde yattın. Biz sana diyor yatak vermedik. Üç günde biz yatalım bakalım. <laughs> Görüyorsunuz değil kardeşler? Adam nasıl kahraman bir adam. Nasıl bir hale geliyor. Hazreti bu hale getirmiş. <laughs> Akyon hapsinde diyor, üç kişiyi kesen kasap Tahir, kasap Tahir diyorlar, kasap bir adam, adam kasap. Ediyor. Bu adam bunları okuyor, öyle bir hale geliyor ki tahta kurusu tavandan düşüyor, taht yatağın üstüne, öldürmek istiyorlar durun diyor. Hocaya soralım. <laughs> Dinimizde bunu öldürmeye cevaz var. Bu hale geliyor. Tahta bitini diyor, daha öldüremediler diyor. Üstadımız verdi, yazıyor. Bunlar. Demek ki bakın, insanlığa bu kadar hizmet veren, insanlığa bu kadar faydalı olan bir zatı, memleketimizde her tarafı destirmişler. Oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya. Ama tabii Üstad diyor ki, ben diyor kaderin mahkumuyum diyor. Şimdi Üstad anlıyor meselenin nereden kaynaklandığını. Mesela Burdur'a gidiyor. Orada halk var. Bediüzzaman, Bediüzzaman, falan. Orada bir kitap yazılıyor. Nur'un ilk kapısı. Bakıyorlar ki burada bu rahat durmuyor. Getiriyorlar Isparta'ya. Gözümüzün önünde olsun. Isparta'da da halk toparlanıyor. Olmadı diyorlar. Öyle bir yere götürelim ki gidemesin kimse. Barla'ya. Eğridir gölünden kayıkla getiriyorlar. Oradan da bir merkeze döndürüyorlar. İşte bugün Barla'da ziyaret ettiğimiz o üstadımızın evi var ya, oraya getiriyorlar, üstadı koyuyorlar. Diyorlar, diyor burada kimse yanmaya yanaşamaz, kimse sokulmaz, bu da diyor bu işten vazgeçer. Ama üstad da diyor ki, ben diyor şehirlerde kalsaydım, halkların gelip ziyaretinden dolayı bunları yazmaya vakit bulamazdım. Değil mi ya? Sen şimdi mektup yazmaya kalksan, Telefon çalır, selam al kimse. Ne haber iyi sen ne Oradan selamünaleyküm. aleyküm. mektup yazamazsın. Ama üstad öyle bir yere kaptırıyor ki Allah. Kimse gelmiyor yanına. Kimse gelmiyor ki rahatlıkla bunları yazabilsin diye. Yani onların zulmünün altında Cenab-ı Hak nurunu parlatıyor. Eğer öyle olmasaydı bu böyle olmazdı. Deseydiler hocam yaz. Ne yazarsan yaz kağıt bizden, katipler de bizden, mürekkep de bizden deseydiler, bu nurlar böyle, bu halk tarafından böyle benimsel diyecekti. Ama bu bir çile, çileli bir dava olduğu için daima bu davalar böyle olmuştu. Bu işin şartı böyle. Bu işin şartı böyle. Yoksa öbür türlü olmaz.